Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Hesabımın kodunu buradan görebilirsiniz.
Nap time.
Neyse. Şimdi oyuna bir Dynamite'la girelim. Çift hesaplaşmada gireceğim. Çünkü ben çift hesaplaşma modunu çok seviyorum. Tekini birazcık seviyorum ama yine de yanınızda bir adam olmasını istiyorum. Ve tekli hesaplaşmada arkadaş oluyorsunuz, adamlar sizi satabiliyor. En azından bu adamlar sizi satmaz. Şu adamlar like atayım. Evet. Big Edgar'lar. Şu oyundaki en sevmediğim şey Edgar'dır arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Edgar'lar size yaklaşmak arkadaşlar. Evet. Benim ilk sesli YouTube videom. Yani normal short değil. Evet. Her zaman artık böyle olacak. Sesimi duyabileceksiniz. Gerçekten şu an çok mutluyum arkadaşlar. Bir kişi beni izliyor. Evet. Hı. Evet. Şimdi aşamalı güç seviyesindeyiz. Bakalım Starion'la Berry gelmiş mi? Gelmemiş. Arkadaşlar ben burada çekmek istediğim şu olacak. Yani herkes bilir ben Slow'luyum ama Spike'da güçlüyüm. Tabii Leon'un güçlü olması da en azından ultisi yaşam kaynağı. Ve ücretsizliğimize bakın. Arkadaşlar şu ana kadar ben tam içeri bile girmedim. Şu an çok kasıyor arkadaşlar. Eğer Brawl Pass kısmına neden girdim derseniz yanlışlıkla giriyorum işte. Evet arkadaşlar bu Berry çok iyi bir karakter. Aman yanıt vermese versin de. Ne olacak? Telefon patlayacak yani. Hmm, buraya gelmemiş.
Şimdi evet, Dynamite'de en sevdiğim kostüm bu. Aşamalı kostüm olduğu için aşamalı seviyesini kullanacağım. Belli. Bu ücretsiz almayacağım. Çok. Şimdi ayarlarımıza girelim. Bugün size Star Hediyesi ihtimallerine de bakacağız. Şimdi biz bunların rastgele çıktığını düşünüyorsunuz. Ender Star Hediyesi yüzde elli şans. Süper Ender yüzde yirmi sekiz, Destansı yüzde on beş, Gizemli yüzde beş, Efsane yüzde iki şans. Altın, Altın, güç puanı, kredi, mücevher, D P katlayıcı, spreyler, simgeler, aksesuarlar, yıldız güçleri, parçacı, rozetler, kostümler, savaşçılar çıkabiliyormuş. Evet. Burada elli coin Ender'de yüzde kırk dokuz kırk bir ihtimalle çıkıyor. yüz coin Ender'den kırk iki ihtimalle çıkıyor. Epic'ten yüz, iki yüz coin çıkıyor. Mythic'ten Rano Target böyle bir şeyler çıkıyor işte. Şimdi Random Rare Brawler Gizemliden ve Epic'ten çıkabiliyor. Random Legendary. Evet. Legendary'leri görüyorsunuz. Evet, böyle bla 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 diye bir şeyler var. Bir şeyler yazıyor. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bu videoya like atıp abone olup yorumlara da like attım ve abone oldum yazan herkese teşekkür ederim. Görüşürüz. Bay bay.